Merhaba, Epadekoratif Soğuk Porselen Akademi kanalımızın bu videosunda lilyumun ilk bölümünü çekeceğiz. Yani lilyumumuzun boyanmadan ve birleştirilmeden önceki tel tel ve yaprak halini çekeceğiz. Diğer videomuzda da bunları nasıl renklendirdiğimizi, nasıl bir araya getirip dal haline getirdiğimizin videosunu çekeceğiz. Öncelikle ben tel numaralarından ve sayılarından bahsetmek istiyorum. Çünkü kafanızı biraz karıştırabilir. Tabii ki birbirine yakın numaralarla da çalışabilirsiniz. Ancak zarif, düzgün durabilen ve size zorluk çıkarmayacak şekilde çalışmak için isterseniz bu videoyu durdurup buradan numaraları bir not alabilirsiniz. Yapraklar için altı adet yirmi dört numara. Yapraklardan kastımız çiçeğin taç yaprakları. E, tohumlar için tam orta için bir tane yirmi iki numara kullanacağım. Diğer tohumlar için altı adet yirmi altı numara beyaz tel kullanacağım. Yeşil yapraklar için yirmi numara. Rengi önemli değil burada telin. Lilyumun tomurcuğu için de on sekiz numara. Burada da telin rengi önemli değil. Sadece çiçeklerin orta tohumlarındaki altı adet olan ve yapraklarında kullandığımız altı adet yirmi dört ve yirmi altı numaralı tellerin beyaz olması gerekir. Çünkü öteki türlü hamurun içinden görünecekleri için hoş bir görüntü sağlamazlar. Yapımına geçelim. Burada ben öncelikle altı tane olması gerekenin beş tanesini çekimden önce hazırladım. Size altıncısını nasıl yaptığımı göstereceğim. Beyaz bir tel aldım. Bunun için zarif olması için de tohumlarda yirmi altı numarayı tercih ettim. Siz daha küçük bir lilyum yaparken yirmi sekizi de tercih edebilirsiniz. yirmi sekiz daha yumuşak bir halde olduğu için yirmi altı numara bu büyüklükteki lilyum için güzel. Bordo ya da kiremit rengi arası bir tohum hazırlıyorum. Burada dikkat edilecek olan bu tohumun rengi çiçeklere, yani lilyumun çeşit ve rengine göre tohumların rengi de değişecektir. Yapmak istediğiniz lilyumu önce internetten bulup yahut da canlısı varsa önünüze koyup da renkleri hazırlarsanız daha güzel sonuç alırsınız. Şöyle biraz iri hazırlayalım bu tohumu, rahat görün. Öncelikle bir yuvarlak yaptım. Sonra önce bir tarafını, sonra bir tarafını, bakın ortaya çok dokunmadan incelttim. Bakın zaten hafif bir yarım ayımsı uzunca bir şekil aldı. Sonra telimi hafifçe büktüm. Çok çok fazla e, tel almaksızın bunu tutkala batırdım. Yine çok çok abartılı olmasın tutkal, çünkü her yere yapışacak elinize. Sonra bunu tam ortaya batırdım. Şöyle biraz yaklaştırıp batıralım. Kamera alsın. Batırdım. Sonra hafif içine geçirdim bakın. Yani bakıldığında tel gözükmüyor ve bu şekilde bir tohumum oldu. Bakın diğerlerini de o şekilde hazırlamıştım. Hatta şöyle hafif bir yanda durdurabilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Tam orta için Yeşille sarı arası bir hamur hazırladım ben. Birazcık yeşil koydum, birazcık sarı koydum. Burada e, dikkat edeceğimiz e, tam ortadakinin, yani şuradan bir dal olanı alalım. Şunun yukarıda hafif tombul, aşağıya doğru indikçe incelmesi gerekiyor. Onun için de ben şöyle bir hamur yapıyorum. Uzatıyorum biraz. Burada e, tohumumuzu asacağımız tel yirmi iki numara. Şöyle yirmi iki numara telimizi istersek buradan geçirebiliriz. İstersek de şöyle tutkal sürüp üstünden bastırabiliriz. Şöyle. Sonra bunu hafif içine doğru ittirerek hamurumuzu buna sarıyoruz. Bu şekilde. Sonra bunu ters çevirelim. Diğer çiçek çalışmalarından aşina olanlar vardır videolarımızı izlediyseniz. Şu şekilde hamurumu telin içine gömdüm bakın. Hatta hafif çekiştirerek aşağıya doğru. Biraz bana kalın geldi şurası. Koparıyorum bakın yan tarafından. Sonra tekrar incelttim. Bunlar birazcık yavaş ve rahat rahat sakin sakin çalışılacak aşamalar. Ben biraz hızlı hareket ediyorum. Siz çok çok yavaş yavaş çalışarak güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şurada yine bir parça fazlalık gördüm. Onu da bakın kenarından çekerek koparıp sonra hamuru tekrar sarıyorum. Bunu bize sağlayan tele sürdüğümüz tutkal, sakın unutmayın. Tele mutlaka tutkal sürün. Şimdi tam tepesine şu şekilde bir iz yapıyorum. Sonra onu hafif toplar gibi yapıp boğaz kısmını incelttikten sonra bırakıyorum. Bakın çiçeğimin tam ortasının duyargası hazır. Bunu da diğerlerinin yanına bıraktım. Şimdi sırada tomurcuğumuz var. Tomurcuğumuz için çok küçük olmayan ama e, lilyumumuzla doğru orantılı. Yani şunu yapacağız. Hemen göstereyim ben size. Şunun için bir çalışma yapıyoruz şu anda. Tomurcuğumuz için on sekiz numara tel kullanacağız. Neden onu biraz kalın seçtik? Çünkü dalda güzel ve sabit durabilmesi için tomurcuğumuzun sapının sağlam olması gerekiyor. Çok ince bir telle bu kadar yoğun bir hamuru koyduğumuzda taşımaz. Taşımadığı için de sürekli hareket eder. Şöyle bir uzun, bakın, damla hazırladım. Bu uzun damlaya üç tane çentik atacağım.
Birinci çentiğimi attım. Şimdi burada üç çentik atmanın bir püf noktasını söylemek istiyorum. Ben bunun tam karşısına atarsam bunu dörde bölmem gerekir. Tam bu karşının bitimine yakın yerden çizik atarsam hamurumu çok rahatlıkla üçe bölebilirim. Bakın bu şekilde üçe böldüm. Şöyle bir hamurum oldu. Sonra bu şekilde hafif hamurlar çekiyorum. Aralarda kalan boşluktan, hafif tombul kalan yerden, sanki açmak üzereymiş, yaprak dışa doğru kıvrılmış gibi. Çok oynamayın üstünde. Doğal kalsın. Hatta bunun üzerine minik minik çizgiler, kıvrımlar da koyabilirsiniz. Ama böyle de kalabilir. Şöyle düzelttim. Şimdi bunun ucunu bükmüyorum. Çünkü zaten ben bunu ta içeriye kadar götüreceğim. Sadece minicik bir tutkal sürüyorum. Bu hem içeriye doğru gitmesini kolaylaştıracak hem de sağlam bir şekilde yapışmasını sağlayacak. Tam şu altından, şu hissederek, ortasından ilerleterek şuraya kadar falan geldim. Ve bunu şuradan çok hamur çekmeden ama bu deliği de altındaki giriş noktasında kapatarak bir tomurcuk oluşturdum. Sonra şöyle bir bakıyorum. Bir elden geçiriyorum yani ne durumdayız diye. Dilerseniz çizgileri biraz belirginleştirebilirsiniz. Yani burada üstünde birazcık oynayabileceğiniz şeyler bunlar. Şöyle hafifçe şurayı da meyillendirdim ve bıraktım. Bakın tomurcuğumu da bu şekilde bırakacağım. Daha yavaş çalışıp üstünde birazcık daha oynanabilir. Tomurcuğumuzu da yaptık. Neye geldi sıra? Yeşil yaprağımıza. E, Lilyumun şöyle bir güzelliği var. Elinizde eğer e, silikon, bunu da biraz küçültelim. Silikon e, bir damarlayıcınız varsa kesici kalıplara çok ihtiyacınız olmayacak. Bunu niye söylüyorum? Varsayalım ki silikonunuz var ama kesicileri almadınız. Silikonunuzun istediğiniz herhangi birini bir kağıda çizip sonra o kağıdı bir iki milim içeriden keserseniz bu kalıbın içinde basılınca büyümeyeceği için hem bir kalıbınız oluşur. Yeşil yaprak için de kretuarla göz şeklinde bir hamur kesip rahatlıkla çalışabilirsiniz. Burada e, telimiz, yeşil yapraklarda telimiz yirmi numara. Çok kalın ya da çok sert olmasını istemedim. Onun için de yirmi numarayı seçtim. Şimdi burada isterseniz içinden yürütebilirsiniz ancak ben bu kadar uzun yapraklarda, yani teli içine sokup yürütmek yerine tele hamur sarıp Arkasından birbiriyle kaynaştırmayı tercih ediyorum. Bu işlemi kolaylaştırmak için selboardlar var. Yani onlara selboard deniyor. E, tel girişi için orayı hafif hamuru kalın bırakıp açma işlemi sonrası rahatlık sağlıyorlar. Ancak herkesin ulaşabileceği bir ürün değil. Yahut da belki sadece bir seferlik yapacağınız bir işlem için almak istemeyebilirsiniz. Onun da bir pratik yapımı var. O da bu. Bu şekilde. Bakın. Bastım. Şöyle elimize tutkal bulaşmasın diye. Bununla basalım. Şöyle. Bunu çok oynamıyorum çünkü zaten yerine yapıştıracağım. Çevirdim yaprağımı. Bunu yerine götürdüm. Sap kısmına doğru. Sonra bir naylon poşet yahut da bir streç filmle üstünden bastırarak şöyle telimi buraya yediriyorum. Bunun şöyle bir güzelliği oluyor aynı zamanda. E, telin içine girdiği kısım daha kalın olduğu için dışarı çıkması ya da estetiği bozması söz konusu olmuyor. Sonra şu yaprakların kenarlarındaki kesi izlerini yok ediyorum. Poşetle çalışmak bana bu kolaylığı da sağlıyor. Çünkü kretuar ya da kesiciyle kestiğiniz izler kötü görünecek. Sonra bunu kaldırıyorum. Çevirdim. Damarlayıcınız yoksa yeşil yaprak için damarlayıcılar da var. Bu şekilde bakın. Telle bastırarak çizgiler oluşturup elimde bastırdığım tel on sekiz numara. Çizgiler oluşturup kendi damarlarınızı yapabilirsiniz. Çok aşırı bir damar şeyi de olmuyor lilyumlarda. Bakın bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Sonra bunu kurutucuya koydum. Şurada bir minik yırtılma oldu. Onu da düzelttik. Evet. Lilyum için bir adet yeşil yaprağımızı da hazırladık. Şimdi beyaz yaprakları nasıl hazırlayacağımıza geldi sıra. Aynı yeşil yaprağı hazırlama yöntemimiz gibi beyaz yaprağımızı da hazırlayacağız. Buradan aldık. Çok aşırı ince çalışmıyorum lilyumu ama kalın da olmasın. Bu şekilde. Yine dediğim gibi siz kendi kalıbınızı kartondan ya da başka bir e, sert bir kağıttan kendi kalıbınızı rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Yapraklarımız için yirmi dört numara beyaz tel kullanıyoruz. Şuradan bir parça hamuru aldım. Bakın bu şekilde. Şu uzun gelecek. Burada yine e, ortaya kadar gelmesini istediğim için böyle bir hamur ekliyorum. Uçta kalırsa sağlıklı sonuç vermez. Onun için de birazcık daha ileri koymak istediğim için teli yaprağın ortasına doğru. Onun için de böyle bir çalışma yapıyorum. Şuradan yine modelaj çubuğunu kullanayım çünkü parmağım tutkalı olur.
Bakın, getirdim, koydum. Evet, poşetimizi üstüne koyuyoruz. Yine bastırıyorum. Bakın bu şekilde hamuru teliyle birlikte yaprağımıza yedirdik. Sonra bunu kaldırıyorum. Sanırım tutkal varmış. Kalıba getirip koyuyorum. Basıyorum. Evet, şu sapımızı da düzelttik. Şimdi daha önceleri çukurunu kullandığımız kurutma aparatlarımız var. Bunların daha çok manav malzemesi, tepsi viyol olarak geçiyor. Biz çukur kısmını kullanıyorduk. Diğer videolarda görmüştür izleyenler. Çukur kısmı yerine tersini kullanacağım bu sefer. Buna ulaşamayanlar da alüminyum folyolardan küçük küçük çanaklar yapıp onları bu şekilde değerlendirebilirler. İstediğim kıvrım ölçüsüne getiriyorum. Yani lilyumumun ne kadar geri doğru kıvrılmasını istediğime göre koyup telimi hafifçe onu rahat bir şekilde yerleştirecek şekilde kurutucu aparata yerleştirdim. altı adet yaprağım var. altı adet tohumum var ve orta aparatım var. Yani şimdilik ön hazırlıklarımız bu kadar. Ee, bir sonraki aşamada yaprakları bir araya getirme ve renklendirme ile ilgili bir video çekeceğiz. Bizi izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.